Nasılsın?
Canım benim.
Saçların çok güzel.
İyiyim bir tane. Ay ne yapayım bugün fön yaptıramadım, böyle hemen <laughs> şey yaptım canım bir tanem. E, güneş tutulması geliyor ya, herkesin bir şey, telaşta bir böyle bir havada bir gerginlik var.
Çok güzel görünüyor.
Herkes ne olacak, ne, ne bitecek?
Ay vallahi.
Ee, insanlar astrologlara sürekli takipler, bir tutulma işte olumlu olumsuz konuştuk. Yok şöyle yaptık, böyle yaptık. Kimisi diyor ki çok olumsuz konuşuyorsunuz ama güneş tutulması bence olumlu konuşulacak bir durumu da yok şu ara. Ama neticede herkese bazılarına da çok yarayacak.
Ay yarayacak olan burçlar var yani.
E, tabii ki yengeçlere yarayacak, e, onun dışında e, balıklara yarayacak, bir sürü kişiye yarayacak.
Hadi
Ama e, en çok etkilenenler akrepler, e, boğalar, e, kovalar ve aslanlar. Bunlar biraz sert etki alacaklar. E, şimdi biliyorsun güneş tutulması deyince Selda'cığım nedir? Güneşle e, dünyanın arasına ayın girmesiyle güneşin ışıklarını kesiyor. Yarın e, Salı günü e, saat e, on iki kırkta başlayacak, ortalama on beşte bitecek. Dünya saatiyle on bir elli sekizde başlayacak ama bizim Türkiye saatiyle on iki kırkta başlıyor. Hatta on iki elli bile diyebiliriz. on iki otuz yani o civarlarda ülkeler arası değişiyor. İzlanda'dan izlenecek, Kuzey Avrupa'dan izlenecek, Orta Doğu'dan.
Türkiye'de izlenecek
Bizde çok parçalı, çok fazla izlenmeyecek, parçalı bir şekilde.
neden?
Ama biz de bunun etkisini tabii ki göreceğiz. Epeydir söylüyoruz. Bir de Selda'cığım sekiz Kasım'da da bir rövanş olarak tam karşıt böyle karşıtı e, aksında bir ay tutulması olacak Boğa burcunda. Bu bir güneş tutulması.
Peki ay tutulmasına sonra gelelim mi Filiz ablacığım?
Ha, şöyle bir şey, ay tutulması söylememin nedeni ay tutulmasındaki duygu değişimini bu güneş tutulması hazırlayacak aslında.
sekiz Kasım'ı sonra yapalım.
Geçtiğimiz sene on altı Mayıs'taki tutulma.
Ha.
Başka bir şey daha söyleyeceğim. iki bin on dört senesinde bir Akrep Burcu'nda tutulma olmuştu. O yıllarda da siyasette birçok dalgalanmalar olmuştu. Yine siyasetle ilgili dünya siyaseti. Avrupa'da hangi başkandı? Bayan başkan seçildi, Cumhurbaşkanı. Yeni bir Cumhurbaşkanı. Kadınlarla ilgili temalar ön plana çıkacak. E, Biliyorsun İran'daki olaylar, başörtüsü, hep kadın imgeleri, kadın sanatçılar, kadınla ilgili sanatlar. Bunlar bu dönem e, bayağı bir karşımıza çıkacak her konuda.
Peki şimdi o zaman şöyle başlayalım.
Özellikle
yirmi beş Ekim'de güneş tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Burçların geneline geçmeden önce bizim ülkemiz de Akrep Burcu olduğu için Akrep burçlarını nasıl etkileyecek? Şöyle bir e, ülkeden gidecek olursak Türkiye için.
Şimdi akrep burçları değişim getirecek. Birçok konuda değişim getirecek. Tabii ki bu değişim konudan konuya değişebilir. Hani değişim içinde değişim saklı. Her şey farklılaşacak. Sadece Türkiye için değil, dünya için de böyle. Dünya liderleri arasında seçimler değişecek, insanlar değişecek. Bizim Türkiye'de de seçim kargaşası var biliyorsun. Yine bu tutulma sonrası bütün yayılacak. Üstelik Mayıs'ta bir tutulma daha var. Hemen öncesinde yirmi Nisan'da. Yani tutulmalar bizim Türkiye'yi bu sene bayağı bir etkileyecek. E, siyasi kavgalar, siyasi dönüşümler, işte e, muhalefetle e, iktidar arasında gelgiti, gerginlikler, bütün bunlar olacak. Herkes kendini gösterme çabası içinde. Tabii ki herkes e, lider olmak istiyor. Liderliği kim sevmez? Bakalım bu tutulma hangi kişilere gülecek? Ama dediğim gibi Türkiye bu seçimi biraz çekişmeli yaşayacak gibi bir durum var. E, Türkiye'de
Bu tutulma Filiz ablacığım, ben yorumları kapatayım bu arada. Kısa bir süreliğine kapatacağım. Bu tutulmanın etkileri ne kadar sürecek?
Hı. Aşağı yukarı doksan gün sürer ama altı aya yayılacak çünkü bir dahaki tutulmaya kadar güneş tutulmaları tutulmanın en uzun tutulmalardır. Şimdi ay tutulmaları genelde kısa süreli ve dalgalıdır. Duygusal dalgalanmalar, duygusal iniş çıkışlar getirir. Fakat güneş tutulması öyle değildir. Temel kavramlarımızı değiştirir, taşlarımızı çatlatır, ortada ne varsa döker, ulaşamadığımız yerlere gideriz. Hatta hayalimizdeki kavuşamayacağımız bir hayata da güneş tutulması sayesinde kavuşuruz. Biz o kadar olumsuz konuşmayalım bu konuda. Çünkü çok olumlu olaylar başlayacak güneş tutulmasıyla birlikte. Tabii ki bunlar kişinin haritasına göre, kendine göre, yaşadığı olaya göre, hayat profiline göre, hayat hikayesine göre. Biliyorsun herkesin bir hayat hikayesi var. Herkes kendi hikayesinin kahramanı. Bakalım bu kahramanlar haritalarında nelerle karşılaşacaklar. Bir de Venüs.
Korkmalı mıyız tutulmasından? Korkmalı mıyız?
Tabii şöyle Selda'cığım, insanlar tutulmalarda korkarlar. Neden? Çünkü hepimiz korkarız. Çünkü alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zorunda kalabiliriz. Çok sevdiğimiz bir insandan ayrılabiliriz. Ama bunların bütününe baktığımız zaman bunların çok hayırlı olduğunu, her ayrılmanın, her kopuşun bize artı, evren çünkü hiçbir şeyi eksi olarak sunmaz. Ee, şöyle bakalım, eğer birisi ayrılacak, gidecekse gidecektir. Bir lider değişecekse değişecektir. Çünkü hiç kimse hayatı boyunca bir konuda ilelebet kalmaz. Bir kocadan eş ayrılacaksa bir bayan ya da erkek ayrılacaktır. Evlilikler bitecekse bitecektir. Ortaklıklar bitecekse bitecektir. Yeni ilişkiler başlayacaksa başlayacaktır. Ama burada Venüs'le birlikte olacağı için bu güneş tutulması Venüs'ü yakıyor tutulma.
Yaktığı için de hani şöyle deriz biz bunu, ölü bebek, ölü aşk doğuyor. Bu aşk çok fazla verimli olmayabilir ama var olan aşkımızla ilgili gerçek bir ayna tutulacak, yansımalar olacak. E, bu yansımalarda bakalım ilişkiler hangi konumda? Daha aydınlanıcı, daha aydınlık göreceğiz. Karanlıklardan, yeryüzünün dibinden gelen bir çatırdama. Bunu bir deprem gibi, duygusal deprem, kişisel deprem, hayatımızla ilgili deprem gibi görebiliriz. Hani aniden başlayan o ilişkiler, aklımıza gelmeyen olaylar. Hatta şu aksında Uranüs retrosu olduğu için ve ay düğümü de olduğu için ve güney ay düğümünün ucunda e, güneş tutulması olduğu için herkes kendi hayatının geçmişiyle, karanlık yönleriyle yüzleşecek. Kendi kendinin terapisti olacak. Evren onlara ayna tutacak. Evren onlara geç aynaya, kendi terapistliğini yap bakalım. Nelerde hata yaptın? Hangi konu senin için çok derindi? Artık senin hangi konudan kopman, ayrılman gerekiyor? Hani şey gibi düşün, nehrin bir kenarındasın, karşı tarafa geçmek istiyorsun. Geçemiyorsun, geçmen mümkün değil. Neden? Çünkü o gücü bulamıyorsun. Tutulma sizi alır, kucaklar, küt karşı tarafa fırlatarak atar. Fırlattığınız zaman pat diye düşersiniz, belki bir yeriniz yaralanır. Belki şaşkınlık içinde nasıl geldim, nasıl düştüm buraya, ama oradaki ortam hoşunuza gider, gitmeyebilir de. Ama çok istediğiniz bir ortamsa hani kavuşmanın, o ortamı ellerin artık sahip olmanın mutluluğunu yaşarsınız. Ama karşı tarafta geçmişte sevdikleriniz kalmışsa, ayrılmak istemediğiniz konular, o da çekip yani bir şekilde e, bitecektir. Hayat bitişler, başlangıçlar üzerine kurulu. Ben hiçbirimiz, ben de dahil, acı gerçekleri hiçbirimiz sevmiyoruz. Hangimiz sevebiliriz ki? Çok sevdiğimiz eşimizden, çocuğumuzdan bir yerden ayrı kalmak, ailemizden ayrı kalmak ya da çok sevdiğimiz işimizi kaybetmek, çok sevdiğimiz paramızı kaybetmek. Bütün bunlar dünya insanı olarak bizleri sarsan unsurlar. Çok hoşumuza gitmez. Ama tutulmalar bu hoş olmayan, nahoş olan olayları da getirir. Ama aynı zamanda ödül olan olayları da getirir. Herkesin bir e, parmak izi gibi haritası var. Haritasında tutulma hangi evde olacak ve bu evde neler yaşanacak, e, neler yapılması gerekiyor? Tutulmada gardımızı nasıl alalım? Akışta kalalım, korkmayalım ama tabii ki içsel korkularımız var. E, biraz mutlulukla karşılayalım. Bitmesi gereken konulara veda etmesini bilelim. Biz asla vedaları sevmiyoruz. Ha, kötü şeylerden kaçmak istiyoruz. Onlar veda değil. Onlar kaç kaçış. Aman o bana bulaşmasın. Aman o olayın içinde ben olmayayım. Bu senin kişisel kaçma isteğindir. Ama tutulmada vedalar öyle değildir. Veda senin inisiyatifin dışında gerçekleşen bir olay olduğu için bazen hepimizi zorlar, beni de zorlar, şu anda bizi izleyen izleyicilerimizi de zorlar. Herkesi zorlayacaktır.
E, bu arada liderlerle ilgili konular gündemde. Gaz patlamaları, çünkü akrep yeryüzünün altından gelen bir Plüton enerjisiyle geliyor. E, bir takım e, toplu ölümler, tabii ki bu hiç istemediğim, telaffuz etmediğim şeyler. E, ondan sonra depremler, depremler e, suyla olduğu için ateş, çünkü akrep aynı zamanda Mars ve Plüton'dur. Ateşle ilgili olaylar, e, yeryüzünde de iklimlerle ilgili olaylar, e, tabii ki radikal değişimler, işte bu İran olayı kesinlikle. Bir de akrep şeydir, dişi bir burçtur, dişi enerjisi vardır. Kadınların yüzyıllardır toprak altında yaşanmış duyguları ya da örtülü duyguları ortaya çıkacaktır. Daha radikal olacak. Ben bu arada İran'ın büyük ihtimalle İran Amerika e, anlaşmaları, bu arada Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Amerika'nın e, İran'ın profilini değiştirmek isteyişi, oraya bir NATO kurmak isteyişi, Avrupa'dan ümidinin kesmiş olması, kadınların o başörtülerinin bir çeşit bir garip bir provokatörlük de olabileceğini, Akrebin bu gizemli olayları ortaya çıkmasıyla NATO'yu NATO'yu kurarak İran'ı kendi yanına, kendi satına çekmek istemesi, bütün bunlar akrep güneş tutulması bilinmeyenleri, görünmeyenleri, gizli kalmış bütün arzuları, duyguları ortaya çıkarır. Ama bunda bir daha çok işte çocuk, kadın tecavüzleri, çünkü akrep aynı zamanda cinselliği temsil eder, cinsel başkaldırıları, kadınların erkeklerle cinsellik konusunda başkaldırışı, bedenleriyle ilgili sorgulamalar başlaması, bütün bunlar yine akrebin özelliklerindir. Dişilik sanatının çok daha güzel dünyaya yaygın olması, bir sürü kadın filmleri, kadınları anlatan, kadın duygularını anlatan filmler. Aynı zamanda tabii ki akrep korkutucu olduğu için korkutucu filmler. Yani sinema dünyasıyla, film ve dizilerle ilgili dünyada çok güzel yeni şeyler olacak. Bir, ta, bir takım sanatçılarımızın vefat haberlerini de duyabiliriz. Bir takım siyasi liderlerimizin de vefat haberleri de gelecektir. Çünkü akrep fırlayacak ve çıktığı yere gömerek gidecek. E, gömerek giderken de altına ve kucağına kimleri alacak bakalım. Güneş tutulması <laughs> kötü demek istemiyorum Selda'cığım ama iyi ve kötü yönleriyle ele alarak hayatımıza nasıl bir akset, aksi olacak, yansıması olacak.
Evet.
Burada çok güzelsin bugün maşallah.
Ay, çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, canım benim.
Sen de öyle. Ee, peki bu akrebin tutulmasının etkileri başladı mı? Şey işte bu güneş tutulmasının, evet doğru söyledim. Akrepteki güneş tutulmasının etkilerini görmeye başladık mı? Yarın mı başlayacağız?
Tabii ki başladı. Hatta bir hafta önce başladı. Yavaş yavaş etkileri. Çok sevdiğimiz sanatçı arkadaşımız Billur Kalkavan'ın vefatı.
Ya evet, e, Billur Kalkavan için başın sağ olsun demek istiyorum sana da.
Evet.
E, yakın.
iki bin üç senesinden beri arkadaşım da aşağı yukarı on yedi on yirmi seneyi geliyor. Çok güzel anılarımız var. Dünya tatlısı bir insandı. Akrep burcuydu.
Ha.
Hastalığı Dolunay Koç burcunda olduğu zaman e, Koç burcunda şey vardı. Dolunay sağlık evindeydi. E, sekizinci ev dediğimiz ölüm evinde gerçekleşti tutulma ve Algol sabit gezegeni de ölüm evinin üzerindeydi. Yani kaçınılmaz bir sonda aslında.
Akrep'te gerçekleşen bu güneş tutulmasında ünlü isimleri ya da siyasilerden birilerinin ölüm haberi e, olabilir dedik. Güneş tutulmasından önce etkileri başladığı için Billur Kalkavan zaten e, sizin de beklediğiniz bir şey olduğu için hastalığı dolayısıyla bir örnekti e, ünlü isimlerden kayıp olarak. Peki Türkiye'de başka neler olabilir önümüzdeki altı ay içerisinde etkilerini göreceğimizi düşünecek olursak?
Skandallar olabilir, siyasi skandallar olabilir. İnsanlar yine muhalefetler arasında siyasi partilerin kendi aralarında kopuşları olabilir. Partiler arasındaki liderlerin değiş tokuşları olabilir. Bunlar her zaman gördüğümüz siyasi olaylar. Bunun dışında iklimlerle ilgili çok dikkat etmemiz gereken. Bu arada otuz Ekim'de Mars e, İkizler Burcu'nda retroya başlıyor. E, Jüpiter de yirmi dokuzunda Balık Burcu'nda retro yapmaya başlıyor. E, Balık Burcu Türkiye su grubu. Sorgulamalar başlayacak. Herkes kendinde neredeyim, kimim, neyim, ülkemin neresindeyim, ne yapıyorum? İçsel bir sorgulamalar. E, Mars aynı zamanda Türkiye'nin Ay e, Burcu İkizler olduğu için ve İkizler Türkiye'de e, şey, Türkiye'nin halkını temsil ettiği için halkla ilgili olaylar diyorum. İşte bu patlamalar, grizo patlamaları, ölümler hep bunlar öncesinde ortaya çıkan olaylar. Yani e, daha tür toplu e, yine kazalarla ilgili konular, insanların e, birbirlerinde çatışmalar, psikolojik bozukluklar. E, bakıyorsunuz yollarda insanlar Teksas, Teksas bile herhalde medenileşmiştir. Ellerinde dan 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 yoldan geçen birine. Yani insanoğlu psikolojik olarak özellikle bozulmuş bir psikoloji içindeler. E, tabii ki Covid bizi mahvetti, ekonomik kriz de mahvetti. E, ona bakarsan Avrupa'da berbat durumda. Yani Almanya şu anda geçenlerde yine ondan, bundan önceki e, yayınımızda bahsetmiştim.
Almanya'nın Musevilerle olan o soykırım hikayeleri artık bitiyor, anlaşmaları. Almanya kendi içine kabuğuna çekilerek Avrupa'yı çok beslemek istemeyecek. E, beslenmeyen Avrupa kendi içinde çatışmalara başlayacak. Herkes birbirine yaptırım gösterecek. Sen bunu yaparsan ben bunu yaparım. Rusya'nın savaş, Ukrayna o kadar iyi gitmiyor. Rusya o kadar çok güçlü değil Rusya, Ukrayna'da. Ukrayna'da birçok Birleşik Devletler, bir sürü devletler savaş olmasına rağmen e, madenlerle ilgili, işle ilgili, çünkü bu arada madenler çok önemli. Dünyaya enerji ve maden savaşları başlayacak, su savaşları başlayacak. Ukrayna'nın madeni, maden neredeyse oralarda savaşları sürüklemeye çalışacaklar. İran kendi içinde Amerika ile dans etmeye başlayabilir ki İran bunu yapmak istemiyor. E, Türkiye burada ortada kuyu var. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Kime nasıl oynayacağız? Çünkü her iki tarafımız ateş hattı. Dört tarafımız hangi ülkeyle ne yapacağımız. E, yani Türkiye'de rotasını çizecek. Ben Türkiye'nin iki bin yirmi beş senesinde çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
iki bin yirmi beş.
Evet, ancak sancılı bir dönemden geçiyor. Geçmeye de devam edecek. Çünkü her şey, bebek her zaman için sancılı doğar. E, dünya siyasetinin içinde Türkiye'nin yüzü çok önemli. Gerçekten Türkiye, İngiltere batmayan güneşse Türkiye'de batmayan güneş bence. E, çünkü Anadolu medeniyetinin beşiği İngiltere e, sömürgeciliğiyle batmıyor. Ama Türkiye'de kendi Anadolu'nun verdiği o güçle, kuvvetle, biraz da Allah'ın üzerimizdeki güzel bir etkisi var. Fakat haritasına baktığımız zaman oldukça karışığız tabii ki. Doğu, Doğu, Batı arasında sıkıştık Yunanistan. Yunanistan, Almanya Yunanistan'dan elini çekerse, bu soykırım olayı biterse Yunanistan çok zayıf kalacak. Eskisi kadar böyle vır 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 bize kafa tutamayacak. Tabii ki Amerika'dan beslenmezse Amerika nereye kadar besleyecek onu? Yani garip bir dünya kaosu başladı. Bu kaosu Uzak Doğu çok kuvvetleniyor, güç kazanıyor. Çin belki de, Çin belki de demişim, Çin zaten gerçekten dünyayı yumruğunu ortasına vuracak bir ülke haline geldi. Çin'i batırmaya çalışacaklar. Rusya Çin'le el ele kol kola dolaşırsa vay Amerika'nın haline. Avrupa ne halde, Almanya'ya diz çökmek zorunda. Yani bu kadar değişik karışık bir ülke, şey, dünya profili ortaya çıkıyor ki herkes liderlerini değiştirmek zorunda kalacaklar. Bütün Avrupa, Amerika liderini, Biden zaten e, liderlik özelliği asla olmayan, nereden çıktıysa bir başkan, her elini boşlukta, yok merdivene ters binmek bilmem ne. O da böyle bir <laughs> Amerika'nın, Amerika bu ara sanki bilerek başkanlarını defolu seçiyor. Vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Çünkü akreplerin devletleri ortaya çıkarır, tetikler. Derin devletlerin planları ortaya çıkacak. Bu çok önemli. Bilimle ilgili, devlet örgütlemeleriyle ilgili, yeni buluşlarla ilgili, yeni savaş, yani savaş diyorlar. Evet, savaş olsun ama nasıl olmasın da savaş olduğunu kabul edelim. E bu dünya tarımı bitirirse ne olur halimiz? Bizim çünkü iki bin yirmi beş senesine çok güçlü girmemiz lazım. Dünya bu matematiği çözmeye çalışacak ama bayağı bir karışık durumdayız. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Ama astroloji son sözünü söyler. iki bin yirmi beşte Türkiye çok daha iyi olacak.
iki bin yirmi beşe kadar dişimizi sıkmaya devam yani Filiz abla.
Yani böyle gidiyoruz işte. iki bin yirmide de bunu konuşmuştuk. iki bin yirmi ikilere geldik. Hani böyle sallan yuvarlan gidiyoruz. <laughs> Dünya da sallanıyor. Beşikte gibiyiz. Ama şöyle bir beşik durduğu zaman iki bin yirmi beşte nerede olduğumuzu, ne yapmamız geldi olduğunu hepsini göreceğiz.
Evet.
Önemli dönemlerden geçeceğiz.
Evet.
Daha bu yeni başlangıç, çok daha yeni.
Ya.
Güneş tutulması, evet.
Peki bu güneş tutulması ekonomi alanında e, nasıl destekler verecek ya da tam tersi daha mı kötüye gidecek?
Tabii ki şimdi bir, bu sanal paralarla ilgili bir vurgun artık. Bu sanal para olayı bitti. E, Akrep Burcu güneş tutulması gizli dönen olayları ve dolapları ortaya çıkaracak. Biliyorsunuz Covid'de herkes, her ülke sahte para, yani sahte demişim, karşılıksız para e, basmak zorunda kaldılar mecbur olarak. Amerika'da yaptı bunu, İngiltere'de, Fransa'da, bütün ülkeler. Fakat ortada bir sanal para boşluğu kaldı. Bu boşluğu neyle yasallaştıralım derken Bitcoin gibi daha farklı bir sürü terimlerle paralar çıktı. Şimdi bir o tür paralara para yatırım yapanlar şey oluyor, batıyor. Artık Bitcoin onlara istediğini vermiyor. O havada basılan paralar yerini buldu, resmileşti. Artık kimse kimseye al sana Bitcoin'le kazandırırım, kazandırayım demeyecek. Ama burada dönen dolaplar, mafya olayları, herkes mafya. Bizim Türkiye'de işte son günlerde bir Sedat Peker olayı var, her yerden konuşuyor. Belki o konuşmalar daha da artabilir. Pazarlıklar başlayabilir. Çok ilginç şeyler olacak dünyanın birçok yerlerinde. Derin devlet mafyaları birbirleriyle çatışacaklar. O yüzden görünen başkanların arkasındaki o derin devlet çözülmeleri ortaya çıkacak. Diyorum ya, dünyanın altındaki çamurlar, irinler, iltihaplar yeryüzüne patlayacak, çıkacak. Ama bu çok iyi olacak. Halk için iyi olacak, insanlık için iyi olacak.
Bir yarayı patlatmadan, zehrini akıtmadan kabuk tutturamazsınız. Böyle güzel şifacılık da verecek tabii ki Akrep Burcu. Birçok hastalıkları da tedavi edecek. Derin tedavi yöntemleri başlayacak. Ve dünyanın da devletlerin de siyasi e, de, de, şeyli irinleri e, tedavi edilecek.
Hı.
Yani bu dünyanın A'dan Z'ye dünyada hangi harfle başlayan ne kadar ülke profili varsa hepsi kendi çapında bir değişim rüzgarının içine girecek. Şöyle diyelim, dünya bir daha geriye dönmemek üzere kaderini yeniden yazacak.
Ay ne güzel, yani ne güzel derken <laughs> yeniden geri dön. Ya öyle bir kader yazılsın ki inşallah. Ee, bugünleri, bugünleri aramayalım.
Güzel kaderler yazılsın.